Evet, Bahadır Bey, çok önemli bir konu aslında. İyi tarım uygulamalarının yapılıyor olması. Nasıl bir işleyiş var efendim?
Ben öncelikle e, sizlere kısaca iyi tarımdan bahsetmek istiyorum.
Çok isabet olur.
E, çevre sağlığına, insan sağlığına, hayvan sağlığına zarar vermeden, doğayı koruyarak, sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik çerçevesinde güvenli gıda üretimi için e, geliştirilmiş bir tarımsal üretim şeklidir iyi tarım. Ve insanların tüketebildiği her türlü üründe iyi tarım uygulamalarını yapmak mümkündür.
Bir de iyi tarım kontrollü değil mi? Kontrollü bir yetiştiriciliği getiriyor. Başından sonuna her aşamasında bir kontrol, sonucunda da sertifikasyon süreci var sanıyorum.
Tabii ki, tabii ki öyle.
Nasıl çalışıyor bu süreç?
Ee, şöyle anlatayım size. Ee, az önce dediğim gibi insanların tüketebildiği her türlü üründe iyi tarım uygulamalarını yapmak mümkündür.
Hı hı.
Ee, iyi tarım uygulamaları yapmak isteyen üretici Torbalı ilçesinde özellikle son yıllarda e, yetiştirilen ürünlerde iyi tarım çiftçilerimizin talebi, bizlerimizin bizlerin teşviğiyle çok arttı.
Evet. Evet.
Ee, üreticilerimiz iyi tarım yapmak istedikleri zaman e, sertifikasyon kuruluşlarıyla e, bağlantıya geçiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, üretimin her aşaması kayıt altına alınıyor.
Evet.
E, toprak analizi, su analizi yapılıyor. Bu analizler sonucunda en son e, kısaca özetleyecek olursak e, üründen numuneler alınıyor.
Hı hı. Yetiştiricilik e, süreci de o zaman kontrole tabi.
Tabii ki bütün e, yapılan işlemler e, fide dikiminden hasata kadar bütün e, yapılan işlemler kayıt altında, kontrol altında e, götürülüyor. Ve en son e, yetiştirilen üründen numune alınıyor.
Evet.
Numuneler de ilaç kalıntısız çıktığı zaman, ruhsatlı ilaçlarla kullanıldığı zaman e, herhangi bir sıkıntı olmadığında e, çiftçilerimizin ürünleri sertifikalandırılıyor.
Yani temiz ürün garantisi.
Kesinlikle.
Bunu mu anlıyoruz?
Kesinlikle temiz ürün garantisi.
Kalıntısız, temiz, sağlıklı ürünün garantisi iyi tarım.
Kesinlikle ve iyi tarım sayesinde e, hem tüketicilerin evine e, bildiğimiz sağlıklı, e, insan sağlığına zarar vermeyen ürünler giriyor. Hem üreticimiz e, iyi tarım destekleri var, desteklerinden faydalanıyorlar. Hem de ürünleri piyasada daha farklı fiyata müşteri bulmuş oluyor.
Ve kalıntı problemi de olmuyor.
Kesinlikle.
Doğru uygulanmış, doğru yapılmış iyi tarımın e, kalıntı probleminde olmadığını görüyoruz. Yani şunu mu anlıyorum e, ben Bahadır Bey? Tohum ekim aşamasından itibaren iyi tarım süreci başlıyor, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hepsi kayıt altına alıyor.
Ve iyi tarımda hani bizim e, kısaca söylendiğimiz bir slogan da vardır. E, doğru ilacı, uygun doğru ilacı uygun zamanda, uygun dozda, uygun alet ekipmanla uygulamak.
Evet.
E, böyle olduğu zaman da zaten ruhsatlı ilaç kullanıldığından dolayı e, ürünler gayet sağlıklı, insan sağlığına zarar vermeyen kaliteli ürünler üretilmiş oluyor.
Yalnızca ilaç da değil, sanıyorum gübre de kontrol altına alınıyor, değil mi?
Tabii ki yapılan bütün uygulamalar, yani sulamadan tutun e, ilaç uygulamasına, gübre uygulamasına kadar e, her şey kontrol altında ve kayıt altında oluyor.
Kayıt altına.
İzlenebilirliği oluyor.
E, geriye dönük ne zaman ilaç atıldığı, ne zaman gübre atıldığı, e, hangi ilaçların atıldığı, bunların hepsi e, kayıt altında tutulmuş oluyor.
Ve ürünün de ambalajının üstünden geriye gidersek biz üreticisini bile bulabiliyoruz. Sevgili e, izleyiciler, çiftçi dostlarım, bu çok önemli. İzlenebilirlik derken, sürdürülebilirlik derken aslında bunu kastediyor e, Bahadır Bey. Yani biz o ürünün üzerindeki parti numarasından ve çiftçi numarasından kimin yetiştirdiğini, ne zaman hangi uygulamaları yaptığını hepsini görebiliriz.